Herkese merhaba. Günün kartını beraber çekiyoruz. Tam şuradan gelsin şöyle. Ah, kapana sıkışmışlık, ne yapacağını bilememe, kendini çaresiz hissetme. Biraz da kendine inanamama. Nedir sizi burada tutan, sizi bu kapana sıkışmış hissettiren duygu? Neden sizi kendinize karşı cesaretsiz hissettiriyor? Cesaret nedir? Cesareti nasıl tanımlarsınız? Cesaret korktuğumuz şeylerin üstüne gitmektir. Tabii bunu yapmak için önce biraz da hevesli olmak lazım. Ne zaman cesaretleneceksiniz? Neyi bekliyoruz? Zayıflamayı mı bekliyoruz? Yoksa elimize para geçmesini mi bekliyoruz? Ya da birinin bize hadi gel, şimdi tam zamanı demesini mi? Evet. Cesaret, bir kere bunlar özgüven gerektirir. Cesaret ise eksik gördüklerinizle, kusur saydıklarınızla yola çıkmaktır. Ve inanın bunlarla yola çıkmak ve başarıya ulaşmak paha biçilmez. Değerlendirilmeli bu kart. Önünüz açık. Kimseyi beklemeye ve hiçbir şey beklemeye ihtiyacınız yok.